Sevmeden yaşanılmaz.
Ne kadar sevmek güzelse zorlukları da var ama. Sevmenin bedeli acı çekmekmiş.
Biz, biz bedelini ödedik Allah aşkına.
Çıkaracağım çıkaracağım kesin çıkaracağım.
kırk defa söylersen olurmuş. Totem mi yapıyorsun şu an?
Aşk olsun ya.
Olsun mu?
Bir bana gelmedin be Sedo.
Sana gelen yollar hep yokuş be. Çıkasım gelmiyor.
Beni ne?
Ben gidiyorum Neco.
Zaten hiç gelmedin ki.
Korsanların tek gözü kapalıdır biliyorsun. Neden kapalıdır sence? Yara ya da bir şey olduğu için değil mi genelde? Gözü olmadı.
Evet.
Alakası yok. Işığa bir anda çıktığında karanlık bir yerden gözün kamaşır değil mi? Korsanlar gemilerde alt kattaki ambarlara devamlı inip çıktıkları için, karanlığa ve aydınlığa çıktıkları için tek göz kapalı ki o ışığa ve karanlığa çabuk alışsınlar diye. Şimdi bunu niye anlattım biliyor musun? Sadece bu hikaye bilinsin diye. Konuyla hiçbir alakası yok.
Efendim kimdir bunlar?
Bu bozlak havası bu. Çığırış, Türkiye'nin çığırışı bu. Neşet Ertaş. Bunu tanırım ama. Bu bir daha gelmeyecek bir insan.
Sen bu kurtlar sofrasından çıkamazsın.
Bir daha sevemeyecekmişim gibi geliyor değil mi?
Evet.
Yok öyle bir şey.
Ayrılık acısı o yaşlarda ölüm acısı gibi geliyor.
Yine seviyorsun.
Sevmiyorum Yıldız abla.
Yine seviyorsun yavrum. Öyle bir kereyle kalsa kimse hayatta olmazdı şimdi.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana bir kapandı.
Kadınlar her şeyi ister. Önce adam gibi adam ister. Erkekler aptaldır. Normal normal aşık olurlar önce, sonra cozuturlar. Kadınlar cozutarak aşık olurlar, sonradan normale dönerler.
Aşk ele geçirmez yetiştirir.
Bravo, çok güzel laf ettin delikanlı.
Benim lafım değil. Alman yazar Goethe yazmış.
Niye kağıt bulamamış mı? Bak kağıda yazsaymış daha kalıcı olurmuş.
Ne oldu, kesmişsin beyaz güllerini? Ayrılık getiriyor diye kestin herhalde. Ama çok geç artık. Geç kalmışsın. Mevsimi geçti.
Al bakayım bir tane. İster zengin ol ister fukara, her yemekten sonra yak bir sigara.
Çocuğun var mı?
Var iki tane.
Kaç yaşlarında?
Üç, altı.
Haftada kaç kere et alıyorsunuz?
Ayda alıyoruz.
Aşk var mı aşk?
Aşk yok. Aşkı ben kapısını kilitledim ya. Ben çok çektim. Gerçekten nefret ettim aşktan. Bundan dolayı da hayatımda aşk denen serüveni artık aramıyorum.
Kimlere?
Seni bilmiyorum, benim işim var.
E hani biz beraber...
Biz beraber çalışmıyoruz Murtaza. Sen benim işime yarıyorsun. O da nadiren. Abi hayır.